Good day mates, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolga Bozdoğan. Bugün KPSS'de son bir ay kala yapılması gerekenlerden bahsedeceğim. Evet, son 29 gün kaldı ve bu kalan günlerde yapılması gerekenlerden kısa bir şekilde bahsedeceğim. Sınava girecek kişiler kendisine ait bölümleri özel olarak dinlerse faydalı olacağını biliyorum. Hemen son 29 gün yapılması gerekenlere bir bakalım. Evet, sınava sadece genel yetenek ve genel kültürden giriyorsanız ve son 29 gününüz kaldıysa zaten bu zamana kadar çalışmışsınızdır, konularınızı bitirmişsinizdir. Bu noktada son 29 gün kala benim size söyleyeceğim şey her gün deneme. Her gün deneme yapacaksınız. Sabah saat 10.15'te denemeye başlıyorsunuz ve sınav süresini dikkate alarak başlıyorsunuz. Bunun yanında sınav süresince optik formunuzu yanınızda bulundurun. Sınavda optik formu kullanmanızı öneririm. Eğer optik formunuz yoksa varmış gibi yapacaksınız. Bir kağıda optik formu dolduruyormuş gibi kullanacaksınız. Çünkü optik form bu sınav için çok önemli. Yani sınav zamanını kontrol etmek açısından önemli. Ben bu yüzden sınav süresini yazdım. Çünkü sınav süresi optik formla beraber daha dikkatli analiz edilebilir. Evet, her gün 10.15'te deneme yaptıktan sonra denemenin kontrolü için birazcık dinlenin. Yani gerçek sınavdan çıktınız gibi düşünün. Ve bu sınavdan çıktıktan sonra biraz kafanızı dinleyin ve denemenin kontrolünü bu şekilde yapın. Yani doğru ve yanlış sayısının kontrolünden bahsediyorum. Tabii ki burada doğru yanlış sayınız çok önemli değil. Önemli olan yapılan yanlışların ya da bırakılan boşların ilgili bölümlerini incelemeniz. Bu yüzden de ben analiz bölümü için iki tane bölüm ayırdım. Birincisi yanlış yapılan soruların ilgili bölümünü incelemeniz. İkincisi de denemede faydalı gördüğünüz bölümleri incelemeniz. Yani bu analiz sadece yanlış yapılan sorular üzerinden değil, sizin denemede, deneme süresince faydalı gördüğünüz veya sınavda çıkmasını umduğunuz, beklediğiniz bölümlerinde incelemesini içeriyor. Tabii ki yanlışlarınız çok önemli. Yanlışlarınızdan doğruları öğreniyorsunuz. Ve zaten bu bir deneme. Bu denemedeki asıl amaç gerçek sınava hazırlanmak. Yani bu denemede yaptığınız yanlışlar gözünüzde çok fazla büyümemeli. Bu yanlışlar size yardımcı olmalı. Çünkü her yanlış sizi doğruya götürür. Bu sebeple yapılan yanlışları lütfen iyi analiz edin ve bir yanlış yapıldıysa bir konuyla alakalı tabii ki o konunun bütününe de bakabilirsiniz. Ama ilgili bölümünü incelemeniz size zaman kazandıracaktır. Yani yanlış yapılan sorunun ilgili bölümü dikkate alınmalı. Yani diyelim ki tarihten, sosyal kurumlardan bir yanlışınız çıktı. Tabii ki tutup da tüm Abdülmecit, Abdülaziz'i çalışmanıza gerek yok. Sadece sosyal kurumlara göz atmanız yeterli olacak. Bunun dışında da gerçek sınavda çıkmasını beklediğiniz bölümlere not alabilirsiniz. Evet, genel yetenek ve genel kültür sınavına girecekler için söyleyeceklerim bu kadar. Sizler zaten kendi analizlerinizi kendiniz yapabilirsiniz son 29 günde. Dediğim gibi geçen sürede sizler zaten konu çalışmalarınızı yaptınız. Disiplinli bir şekilde çalışmalarınızı sürdürdünüz. Artık son 29 gün deneme günü ve yapılan denemelerde her sonuç sizin sonucunuz. Bu denemelerdeki sonuçlar sizin moralinizi bozmamalı, aksine sizi motive etmeli.
Hepinize başarılı bir son bir ay diliyorum. Evet, alan sınavına girecek olan öğretmenlerim içinse şunu söyleyebilirim. Yine tabii ki genel yetenek, genel kültür sınavı çok önemli. Her gün saat 10.15'te genel yetenek, genel kültür deneme yapılmalı. Bununla birlikte 14.45'te eğitim bilimleri denemesi yapılmalı. Sizler de her gün 10.15'te genel yetenek, genel kültür denemesi yapın. Ve bu denemeden çıktıktan sonra birazcık kendinize zaman verin. Çünkü aynı gün 14.45'te eğitim bilimleri denemesi yapmanız gerekiyor. 14.45'te yapılan eğitim bilimleri denemesinden sonra dediğim gibi gün için biraz dinlenin ve günün sonunda özellikle eğitim bilimleri için, yani genel yetenek, genel kültür için değil ama eğitim bilimleri için bu sınavın kontrolünü sağlayın. Yanlış ve doğru sayılarınızı belirleyin ve sınavın analizini aynı gün yapın. Zaten eğitim bilimlerinden denemeler çözdükçe ayın ortasına doğru, yani sınava yaklaştıkça kendi eksiklerinizi otomatik olarak belirleyeceksiniz. Mesela sınav süresi boyunca gelişim, öğrenme, ÖYT'yi, rehberliği, ölçmeyi ayrı ayrı değerlendireceksiniz. Ve sizi en çok zorlayan bölümü kendiniz keşfedip ona göre çalışmalarınızı sürdüreceksiniz. Bunu bildiğim için çok fazla bu konuyu uzatmak istemiyorum. Ama alan sınavını isteyen öğretmenlerim şu şekilde uygulayabilir. Bir gün genel yetenek, genel kültür denemesi, bir gün alan denemesi uygulanabilir. Çünkü zaten genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimleri sınavından sonra kısa sürede olsa alan çalışmak için bir zamanımız olacak. Alan denemelerini bu kalan sürede, bu kısa sürede de yapabilirsiniz. Ama tabii ki alan denemelerini boş vermenizi ben de istemem. Bu yüzden de sizlere önerim şu: bir gün genel yetenek, genel kültür denemesi yapılabilir. Diğer günde alan denemesi yapılabilir saat 10.15'te. Ama aynı gün 14.45'te eğitim bilimleri denemesi yapmaya özen gösterin. Çünkü bu sınav psikolojisine kendinizi hazırlamanız gerekiyor bu şekilde. Gerçek sınavların saatinde yapmanızı tavsiye ederim. Ve tabii ki sınav sonrasındaki yapmanız gereken analizlerden bahsetmiyorum bile. Çünkü zaten dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi sizler bu konunun uzmanısınız. Analizin nasıl yapılması gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Şunu eklemek istiyorum sadece. Yanlışlar sizi doğruya götürür. Yanlışlardan korkmayın. Yanlışlar sizi üzmesin, moralinizi bozmasın, motivasyonunuzu düşürmesin. Bu yüzden aksine yanlış yaptıkça mutlu olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu yanlışlar sizi doğruya götüren, yani asıl hedefe ulaştıran şeyler olacak. Özellikle 10.15'teki genel yetenek, genel kültür ya da alan sınavından sonra 14.45'te yapacağınız eğitim bilimleri denemesine kadar lütfen bunun kontrolünü yapmayın. Günün sonunda eğitim bilimleri denemesinden sonra tüm bu kontrolleri yapabilirsiniz. Yanlışlarınızı ve boşları belirleyip ilgili bölümleri inceleyerek tamamlayabilirsiniz günü. Bunun yanında, bu denemelerin yanında alan için gerekli bölümlerin gerekli sorularını da çözebilirsiniz. Elinizde bulunan soru bankalarından soruları çözerek alanla ilgili eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Ve alan çalışmasını denemenin yanında soru çözerek de götürebilirsiniz. Bu süreçte sizleri çok iyi anlıyorum çünkü ben de bu süreçten geçtim. Ve bu disiplinli çalışmayı ben de zamanında yapmıştım. Bu süreçte sizlerin de başarılı olmasını ben de istiyorum. Çok zor şartlar altında çalışmayı sürdüren, çalışmaya çalışan meslektaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Umarım çalışan tüm meslektaşlarım emeklerinin karşılıklarını alırlar. Evet, bu videonun böylece sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar. Yeni bir temiz sayfayı bilgimizle doldurmak umuduyla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios amigos.